Herkese yeniden merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube Harika Fikirler Geri Dönüşüm ve Hobi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda iki küçük değişiklik yapacağız elimizdeki malzemelerle. Projemi anlatmaya başlıyorum. Birinci projemi. Gördüğünüz gibi az önce belirttiğim ölçülerde kartondan bu şekli çizerek ve isterseniz makasla isterseniz de maket bıçağı yardımıyla gördüğünüz şekilde kartonumuzu kesiyoruz arkadaşlar. Yapımı kolay ama sonucu güzel olacak. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. İç kısmını da kestikten sonra bundan iki tane yapıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ve elimizdeki, isterseniz jüt ipinizle varsa, isterseniz benim gibi rafyayla kartonlarımızın etrafını sarıyoruz ki kartonu gözükmesin. İçeride kalsın, içinde kalsın. Dediğim gibi arkadaşlar, yapımı çok kolay ama görüntüsü çok şık oldu. Özellikle yaklaşan yaz aylarında da rahatlıkla kullanabileceğiniz çok şık iki proje. Evet arkadaşlar, rafyayla da etrafını sardıktan sonra gördüğünüz gibi çöp şiş çubuklarımızı ayarladığımız ölçülerde keserek ve köşelerinden yapıştırarak bir dikdörtgen elde ediyoruz. Sonrasındaki aşama ise aradaki boşlukları doldurmak ve böyle bir ızgara elde ediyoruz. Hazırladığımız kartonları, rafyayla sardığımız daha doğrusu, isterseniz dediğim gibi jüt ip de kullanabilirsiniz. Yan kısımlarından silikon yardımıyla yapıştırıyorum. Üst kısmını da birleştirerek hasır iple daha da sağlam hale getiriyorum. Tahmin etmişsinizdir arkadaşlar zaten. Bunu peçetelik olarak kullanacağım. Çok küçük bir işlemi daha kaldı. Üst kısmını tamamladıktan sonra rafyayı gördüğünüz gibi hazırladığımız ızgaranın bir altından bir üstünden geçirerek öncelikle uç kısmını sabitliyorum arkadaşlar. Sabitledikten sonra da gördüğünüz gibi yine bir alttan bir üstten Ayarlayarak, geçirerek alt kısmı örüyorum ama çok sıkı bir şekilde örmüyorum arkadaşlar. Hafif boşluklar bırakarak örüyorum. Daha güzel göründüğünü düşünüyorum. O yüzden çok sıkı sıkıya örme taraftarı değilim bu projede. Size de bu şekilde örmenizi tavsiye ederim. İstediğiniz farklı malzemeler varsa elbette ki ekleyebilirsiniz. Sırada ikinci projemiz var. İkisinin de bitimini videonun sonunda göreceksiniz. Bunun için de küçük bir kutuya ihtiyacım var arkadaşlar. Ve daha sonrasında gördüğünüz şekli yine başka bir kartona çizerek makasımla kesiyorum. Buradaki amacım az önce yaptığım peçetelikle uyumu yakalaması. İç kısmını da kestikten sonra böyle bir şekil elde ediyorum. Ve az önce yaptığım gibi rafyayla etrafını sarıyorum. Sarma işlemi tamamlandıktan sonra kutumuza tekrar geçiyoruz ve ince çöp şiş çubuklarını silikon yardımıyla kutunun her iki tarafına yapıştırıyorum. Dört tarafını sarmıyoruz arkadaşlar. Sadece karşılıklı iki uzun kısmına yapıştırıyoruz bu çubukları. Yan kısımları boş kalacak. Sonraki aşamada ise arkadaşlar yine isterseniz jüt iple, isterseniz de rafyayla elinizde hangi malzeme varsa, hangisini daha çok seviyorsanız etrafını önce en dış bölümünden ara ara silikonla yapıştırarak sarıyorum. Alt bölümü bittikten sonra yine uç kısmından yapıştırarak bir boşluk bırakıp gördüğünüz şekilde daha sonra da çevirerek sarma işlemine devam ediyorum.
Bu projede arkadaşlar gördüğünüz üzere bir bölümünü, daha doğrusu bir kısmını tamamen bitireceğiz sararak çöp şişlerin üst bölümüne kadar. Ama karşı kısmını tamamen yapmayacağız. Onun da sebebini birazdan açıklayacağım. Arkadaşlar bu arada kanalımda görmek istediğiniz, yapmamı istediğiniz projeler varsa lütfen yorumlar bölümüne yazın. Bekliyorum. Kanalımda ev dekorasyonuna dair, eski eşyaları yenilemeye dair, salon dekorasyonuna dair birçok proje mevcut. Onlara da bakabilirsiniz videolar bölümünden. Evet arkadaşlar, arka bölümünü gördüğünüz gibi üste kadar sardık. Ön bölümünü ise daha kısa bıraktık. Ve arkadaşlar bitmiş halleri. Sonucu ben çok beğendim. Gerçekten çok şık oldu. Severek kullanacağım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizin de gördüğünüz gibi pratik bir şekilde yaptık. Üzerine ilave etmek istediğiniz farklı objeler, yapıştırmak istediğiniz farklı şeyler varsa yapabilirsiniz elbette. Ama ben bu şekilde sade bırakmayı sevdim. Bu şekilde daha çok hoşuma gitti. Arkadaki o beyaz top ve az önce görmüş olduğunuz hasır sepetti. Onu jütip kullanmadan yapmıştım. Onları da kanalımda bulabilirsiniz. Açıklama bölümüne linkini de bırakırım. Beğenme butonuna beğendiyseniz eğer basmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmanız da beni çok mutlu eder. Bildirim zilini açmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Vakit ayırıp izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Yepyeni projelerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.